Bir kripto paraya daha hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Kripto para borsalarındaki fiyat hareketliliklerini, düzenlemeleri ve blockchain teknolojisini konuştuğumuz programımızda bugün kripto para uzmanı Oytun Es ve Bitci CEO'su Onur Altan Tan bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Şimdi sabah saatlerinde yeniden başta dominansı yüksek olan Bitcoin olmak üzere kripto paralarda ciddi bir yükseliş gördük. Son dönemde dalgalanmanın, hareketliliğin arttığı bir süreçten geçiyoruz kripto para borsaları açısından. Bu kapsamda şunu sormak istiyorum. Yıl genelinde bu dalgalanma devam edecek mi? Bu hareketlilik nereden kaynaklanıyor? Sayın Tan, sizinle başlamak isterim.
Öncelikle Bitcoin'in bir önceki zirvesi bu 42 bin dolarlara ulaştığı zirvede kurumsal yatırımcıların sisteme girişi etkin bir rol oynadı. Ve bunun sonrasında da tekrar düşüşün sebebi Bitcoin madencilerin bu yüksek rakamlardan sattığı Bitcoin'ler olarak öngörülüyor. Fakat tekrar bir toparlama söz konusu. Burada da yine bildiğimiz Kuzey Amerika'da, Kanada'da bir yine Bitcoin madencilik şirketinin 31 bin dolarlardan yaptığı 150 milyon dolarlık bir alım var. Bu da bize gösteriyor ki potansiyel devam ediyor ve bu hareketlilik önümüzdeki zamanlarda da devam edecek. Zaten Bitcoin'in yapısı genel olarak kendini hızlı çıkışlar yapıp sonra düzeltmeler alan bir grafik izliyor. Kripto para piyasaları da bunu takip ediyor. Şu an <clears throat> beklentilerimiz bu yönde bizim de.
Peki Onur Bey, şunu da sorayım. Özellikle yıl genelinde takip edeceğiniz bir haber gelişme, özellikle fiyat hareketliliğine etki edebilecek neler var bu yıl genelinde?
Bu yıl genelinde Ripple'ın davası herkesin takip ettiği bir konu. Şubat sonu netleşecek, hatta devam edecek sonrasında da. Onun dışında bir Davos ekonomi zirvesi görüşmeleri sonucunda çok olumsuz bir çıkış da olmadı. Burada kurumsal yatırımcıların yaptığı hareketleri daha çok takip ediyoruz çünkü ve bugün itibariyle ilk defa market cap de 1 trilyon doları geçti ve yükselmeye devam ediyor. Burada genel olarak kripto piyasalarında olumsuz bir haber yok. Olumlu haber, yani olumsuz olabilecek tek şey gizlilik coinleri, gizlilik tokenları üzerine. Bunların nasıl bir kontrol altına alınabilmesi üzerine görüşmeler, konuşmalar, takip ettiğimiz haberler var. Ama onun dışında şu an olumsuz bir şey gözükmüyor. Gelen bütün haberler olumlu. Kurumsal yatırımcıların bu işe girmek istemesi. Yakın zamanda Deloitte tarafından yapılmış bir araştırma var. 1500 üst yöneticiye kullanılmış bu araştırmada ve şirketlerin, kurumsal şirketlerin çoğu blockchain teknolojisine geçmek istiyor. Bunu kripto paralar, dijital paralar, veri erişimi ve paylaşımı, veri mutabakatı, kimlik koruması ve ödeme sistemleri olarak farklı alanlarda blockchain teknolojisini değerlendirmek istiyorlar. Bu da blockchain'e ve kripto paralara olan ilginin artması demek. Beklentilerimiz bu şekilde şu anda.
Çok teşekkür ediyorum Onur Bey'e. Bu noktada Oytun'a dönmek isterim. Evet Oytun, son dönemdeki borsalardaki hareketliliği sen nasıl değerlendirirsin? Bugün gün özelinde sabah saatlerinde Bitcoin %11'lik bir fiyat yükselişi gördük. Dalga boyu yüksek. Bu neden kaynaklanıyor?
Evet, yani son süreçte zaten Bitcoin'deki yükselişlerin temelinde kurumsal alımların olduğunu biliyoruz. Bugünkü yükselişin temelinde de aslında Elon Musk'ın Twitter'ında kendi bio kısmına Bitcoin ifadesini eklemesi oldu. Bu fitili ateşledi diyebiliriz. Tabii Bitcoin son süreçte oldukça sert bir yükseliş yaşamıştı ve kendi dinamikleri içerisinde baktığımız zaman da oldukça kabul edilebilir oranda geri çekilmeler yaptı. Burada bence Bitcoin'deki fiyatlanmaları ve trendi ikiye ayırmak gerekiyor. Uzun vadeli tarafta Bitcoin zaten yükselişine devam ediyor. Bugünkü yaptığı hareketle de bunu ispatlamış oldu. Ben kısa vadeli düşüşlerin ve geri çekilmelerin uzun vadeli trendi bozacağını düşünmüyorum. Tabii burada Bitcoin'de bu sefer 40 bin dolarlarda fiyatlanma çok kaldığı için 2017 Aralık'taki gibi 20 bin dolara çarpıp direkt 40 bin dolardan geri gelmedi. O yüzden 40 bin dolar seviyesinden maliyetlenerek ciddi sayıda Bitcoin alan yatırımcı var. Tabii onlar için bu geçtiğimiz süreçteki yaklaşık şöyle bir 10-15 günlük süreçteki Bitcoin'deki düşüşler çok korkutucu olabiliyor. Ama şunu tabii ifade etmek lazım. Bitcoin'in sert yükselişleri olduğu gibi düzeltmeleri de oldukça sert olabiliyor. Burada belki akıllara şu soru gelebilir. Bitcoin 2017'deki zirvesinden sonra yaklaşık %80'lik bir düşüş yaşayarak 3200 dolarlara kadar geri çekilmişti. Yeniden %80 seviyesinde Bitcoin'de düşüşler olabilir mi? Tabii ki bu sorunun cevabını kimse net bir şekilde veremez ama benim kişisel fikrim o seviyede bir düşüşün Bitcoin'de artık çok da mümkün olmadı. Çünkü o döneme kıyasla Bitcoin içerisinde değişen çok şey var. Hem Bitcoin'in kendi dinamikleri içerisinde değişen şeyler var. Hem de konjonktür anlamında, dünya konjonktürü anlamında değişen çok şey var. O sebeple Bitcoin'de kısa vadeli dalgalanmalar olabilir ama uzun vadeli yükselen trend bozulmaz diye düşünüyorum.
Kuşkusuz bu kadar hani ilk kırılımdaki gibi %80'lik düşüşü belki önleyecek kurumsal yatırımcıların da artık bu ekosistem içerisinde yer alıyor olması da etkilidir diye düşünüyorum. Ne dersin Oytun?
Kesinlikle öyle. Bence zaten 2021 yılı hem Bitcoin hem de kripto paralar açısından kurumsal alımları, kurumsal yatırımları konuştuğumuz bir yıl olacak. Yani 2020'de bunun işaret fişekleri görüldü ama tam anlamıyla kurumsal yatırımın ben 2021 yılında geleceğini düşünüyorum. 2021 yılı Bitcoin ve kripto paralar için iki tane şeyin ön plana çıktığı bir yıl olacak bence. Bir, kurumsal yatırımlar, iki, regülasyonlar.
Peki diğer yanda şunu da sorayım. Özellikle hisse senedi piyasasında çok konuşulan son günlerde GameStop olayı. Bu kripto para borsalarına bir yansıması olur mu?
Doğru. Şimdi tabii GameStop konusunun temelinde aslında bireysel yatırımcıların Wall Street'teki oyun kuruculara meydan okuması var. Merkeziyetsiz bir şekilde bir araya gelen insanların ne kadar büyük bir güç oluşturabileceğini tüm dünyaya kanıtlamış oldular. Bu yönüyle sadece bu konu başlığında değil, şu an gündemde olan birçok konu başlığında merkeziyetsiz yapıların çok daha fazla ön plana çıktığını görüyoruz. Bundan sonra da bu akım devam edecek gibi gözüküyor. Merkeziyetsiz yapılar dediğimiz zaman da akla ilk gelen finansal enstrüman Bitcoin. Ben bu tarz akımların Bitcoin ve kripto paraların lehine olduğunu düşünüyorum. Belki dışarıdan bakıldığı zaman hani böyle birebir bir ilişki yok gibi gözüküyor olabilir ama işin temeline, ruhuna, felsefesine baktığımız zaman Bitcoin'in lehine olduğunu söyleyebilirim.
Peki Onur Bey, sizin de yorumunuzu almak istiyorum. Özellikle bu yıl kurumsal yatırımcıların ilgisi geçtiğimiz yıl son çeyreğiyle başlayan bu ilginin devamlılığını bekliyor musunuz?
Kesinlikle devamını bekliyoruz. Burada özellikle SEC'ten Amerika'da fonların ve kurumsal yatırımcıların almış olduğu izinler gündemde. Bunları takip ediyoruz. Ve yatırım burada devam ediyor ve aynı zamanda biraz evvel bahsettiğim gibi sadece kripto para yatırımı değil, aynı zamanda blockchain teknolojinin adaptasyonu ile ilgili çok ciddi çalışmalar var kurumsal tarafta. Şirketlerin çoğu blockchain uzmanı çalışanlar alıp bu alanda geliştirmeler yapmak istiyor. Blockchain teknolojisinin üzerinde projeler geliştiriyorlar. Bu hem blockchain için hem de kripto paralar için ciddi bir potansiyel. Burada önümüzdeki 2021 yılı içerisinde bu ilginin devam edeceğini, çünkü bir de aynı zamanda yapılan yatırımın, kurumsal taraftan gelen yatırımın borsalarda tutulması yerine daha çok soğuk cüzdanlara, hardware wallet'lara çekilmesi ve buralarda tutulması, bu da bize bir gösterge. Böylelikle hızlı bir dönüş beklenmiyor. Uzun dönemli, uzun süreçli bir yatırım söz konusu. Ve aynı zamanda tabii bunu takip eden diğer yatırımcılar da şu anda baktığımızda stabil tokenlar borsalarda bugüne kadarki en fazla hacmine sahip. Yani bir beklenti, bir hazırlık, bir alım potansiyeli söz konusu. Bütün bu verileri değerlendirdiğimiz zaman 2021 için de bunu takip ediyor olacağız hep birlikte. Ama ileriye doğru gidiyor. Görünen o şu an.
Evet. Kripto para borsalarına kuşkusuz kurumsal yatırımcı ilgisi kadar regülasyonlar. Özellikle sizin bu yıl beklentiniz ne yönde regülasyonların? Çünkü bu Ekosistemin sağlam altyapısının oluşturulması ve daha sağlıklı sürdürülebilir büyümenin sağlanması açısından bu yıl regülasyonlar açısından nasıl olacak Onur Bey?
Regülasyonlar açısından bizim beklentimiz kripto paraların vergilendirilmesi ve aynı zamanda kayıtsız paraların, kara paraların aklanmasında önüne geçilmesi üzerine. Burada çok sert yaptırımlar olacağını düşünmüyoruz. Çünkü sonuçta kayıtsız paralar fiyat piyasasında da var, dolarda da var. Orada da istenildikten sonra yapılabiliyor. Belki kripto paralar kadar kolay değil ama burada bir yasal sürece girmesi işin ve kontrol altına alınması kripto borsaları tarafından da, yani biz destekliyoruz Bitci.com olarak bir yasal bununla ilgili çalışma yapılmasını ve kontrol altına girmesini. Fakat burada söylediğim gibi beklentimiz vergilendirme daha çok ve belli oranda takibi üzerine olacaktır.
Peki Onur Bey, Bitci olarak sizin bu yıl hedefiniz nedir? Nasıl bir yapılanma öngörüyorsunuz ve yatırımcılara diğer borsalardan farklı olarak ne yönde ek hizmet fayda sağlayacaksınız?
Şimdi burada şöyle bir şeyi netleştirmek çok doğru olur. Bitci.com kripto para borsası ama Bitci Teknoloji bir blockchain Ar-Ge firması. Biz sadece bir kripto para borsası değiliz. Aynı zamanda blockchain araştırması ve geliştirmesi de yapıyoruz. Bizim Bitci Chain adı altında bir blok zincirimiz var. Bu blok zincirinin üzerinde şirketleri tam olarak şu anda gündemde olduğu gibi blockchain üzerine taşımak ve burada onları tokenize etmek üzerine çalışmalarımız var. Burada emlak gayrimenkul sektöründe, spor sektöründe bu taraftar tokenları olsun, tedarik zincir takibinde ve marka tokenizasyonunda çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda da bir ödeme sistemimiz var. BitciPay, kripto paralardan Türk lirasına, Türkiye'de ilk defa yapılan bir ödeme sistemi bu. Bunun da yaygınlaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü kripto para yatırımcıları ve kripto para severler kripto paralarını borsa dışında da kullanmak istiyorlar. Buna bir hazırlık ve bir altyapı çalışması sağladık BitciPay ile. Bizim yatırımcılara en büyük tavsiyemiz yaptıkları yatırımlarında özellikle borsaları kullanırken arkasında kimin olduğuna, kimlerle çalıştıklarını, nasıl güvenlik önlemi almaları gerektiğine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü özellikle Bitcoin'in bu kadar volatil ve hareketli yükselişleri sonrasında borsalara yapılan saldırılar, bunlar da artıyor ve artmasıyla birlikte tabii bir risk unsuru da oluşturuyor. Burada en önemli konu iyi araştırma yapıp borsaların arkasında hangi şirketlerin olduğuna bakıp ona göre yatırım yapmaları ve en yüksek, en gündemde olduğu dönemde ben bunu hep tavsiye ederim. Yani eğer haberlerde Bitcoin en yüksek rakama ulaştı, şu an all time high'da gibi bir söylenti duyuluyorsa biraz takip edip öğrenmeleri lazım. Hemen girip de almaları çok doğru olmaz. Zaten çünkü çok yüksek bir rakama ulaşmış. Bunun dışında bu şekilde tavsiyeler.
Ve özellikle sizin blockchain Ar-Ge firmanız olduğunuzu ve diğer yanda spor kulüpleri başta olmak üzere markalara tokenlar ürettiğinizi söylediniz. Şunu sorayım, spor kulüpleriyle anlaşmalarınız çerçevesinde nasıl ilerliyorsunuz? İlgi nasıl? Bunu da merak ediyorum.
Şimdi bu Covid'den dolayı spor kulüplerinin gelirlerinde %30'un üzerinde bir gerileme oldu. Burada taraftar tokenlar bu gerilemeyi destekleyecek bir faktör, bir çözüm getiriyor. Burada taraftar token'ın amacı takımını desteklerken, takımına finansal destekte bulunurken karşılığında taraftarın da kullanılabileceği bir ürün alması. Bunu borsada alıp satabilir. Takım için özel olarak aplikasyon geliştiriyoruz takımlar için. Bu aplikasyonlarda içerikleri izlemek için, takım ürünlerini almak için kullanabileceği gibi aynı zamanda bir çipe üzerinden alışveriş aracı olarak da kullanabiliyor taraftar tokenlarını. Böylelikle daha kullanılabilir, yani sadece finansal destek olması adına taraftarın takımına yapılmış bir proje değil, taraftarın da bundan maksimum derecede faydalanması için yaptığımız bir proje. Biz buna Türkiye'de Karşıyaka ile başladık. Karşıyaka çok hızlı 12 gün içerisinde 3 milyon adet token'ı satışı bitti. 1 Şubat'ta ikinci satışı başlıyor. Ve Türk Basketbol Milli Takım ana sponsoruyuz aynı zamanda şu an ve Türk Basketbol Milli Takım token geliyor. Ve sonrasında da yine açıklayacağımız Türk takımlarımız var. Avrupa'da bağlantılarımız ve görüşmelerimiz var. İlgi çok fazla ve hatta ufak ufak okyanus ötesine de sıçramaya başladı iş. Çünkü verimli bir proje ve takımların bahsettiğim gibi bu Covid döneminde gelirlerinin %30'un üzerinde düşmesi, taraftarla etkileşimini arttırabilmesi için böyle bir projenin kullanılması ve taraftara da maksimum faydanın sağlanabilmesi adına elimizden geleni yapıyoruz.
Onur Bey, peki uzak pazarlarda hangi spor kulüplerine ilginiz var ve hangi spor branşları?
Şimdi futbol üzerinde çalışmalarımız var. Premier Lig'de, Avrupa'da, İspanya, İtalya, İngiltere takımlarıyla görüşmelerimiz devam ediyor. İskoçya aynı şekilde. Amerika tarafında, basketbol, NBA tarafında görüşmelerimiz var. Burada imzalandıktan sonra bunları tabii açıklayabiliyoruz ama çok bitmek üzere olan birden çok burada taraftar token projesi var. Aynı zamanda yurt içinde de yine farklı projelerimiz var. Taraftar tokenlar dışında yine gayrimenkul sektörü üzerine yaptığımız bir proje var.
Ve blockchain'in bütün imkanlarını kullanıp farklı projeler geliştirmeye, şirketleri blockchain'e taşımaya devam ediyor olacağız 2021 içerisinde.
Evet, blockchain aslında uçsuz bucaksız bir teknoloji. Dolayısıyla birçok noktada fayda sağlıyor. Özele indirgeyecek olursak Oytun, bu son dönemde Ethereum ve Ripple'ı da takip ediyoruz. Ethereum'daki yükselişi nasıl görüyorsun? Trend haline mi aldı ve diğer yanda Ripple dava, XRP davasında süreç nasıl işliyor?
Evet, Ethereum'la başlayayım. Ethereum'da bence biraz gecikmeli de olsa tüm zamanların zirvesi geldi. Çünkü gecikmeli diyorum, Ethereum'dan beklentiler çok yüksek. Evet, dolar paritesinde 80 dolarlardan 1475 dolarlara gelen bir fiyatlanma gördük. Ama Ethereum yatırımcısı artık Bitcoin karşısında da Ethereum'un değerlenmesini bekliyor. Şu aşamada Bitcoin'in tabii böyle fiyat oynaklığı devam ederken onun peşine takılması oldukça normal. Ama ben 2021 yılı içerisinde Ethereum'dan daha yüksek performans sergilemesini bekliyorum. Hem temel hem de teknik anlamda Ethereum'daki veriler bunu destekliyor. Önümde çok önemli teknik güncellemeler var. Bunlarla alakalı gelecek haber akışı fiyatlanmalarda oldukça etkili olacaktır. Bir de hep o çok konuştuğumuz, izleyicilerin de çok merak ettiği altcoin rallisi Ethereum olmadan olmayacaktır. Neticede Ethereum'da bir altcoin ve bu tarz altcoin rallilerinin işaret fişekçisi durumunda bugüne kadar hep oldu. Bundan sonra da olması devam edecektir. Ethereum konusunda ben pozitif tarafta duruyorum.
Şunu sorayım mı? Ripple'a da geçmeden önce çok kısaca, özellikle altcoin'lerde çok ciddi hareketlilikler var.
Tabii.
Dün <clears throat> düzeltin pardon, Dogecoin'de %198'lik bir gün içerisinde artış görüldü. Bu noktada yatırımcılara neler tavsiye edersin, nelere dikkat etsinler ve kaçınsınlar bu dönemde?
Evet ya, Dogecoin son günlerin en popüler kriptosu oldu. Aslında Doge hep spekülatif şekilde gündeme gelen bir altcoin. Bir bakıma bize topluluğun fiyatlanmada ne kadar etkili olduğunu gösteren bir altcoin. Çünkü Dogecoin'in altında öyle çok muazzam bir teknoloji yok. Şaka amaçlı üretilmiş bir coin. Hatta kurucuları bile geçtiğimiz süreçte fiyatın buraya gelmesine biz çok şaşırdık diyorlardı. Dünden bu yana olan fiyat hareketine nasıl bir tepki verecekler açıkçası ben de çok merak ediyorum. Tabii burada yine Elon Musk faktörünü es geçemeyiz. Kendisi defalarca Dogecoin ile alakalı tweetler atmıştı. Onun da burada biraz parmağı yok değil açıkçası. Yeni yatırımcılar için şunu söyleyebilirim. Bu tarz yükselişler belki çok cezbedici görülebilir altcoin'lerde. Ama aynı zamanda çok tehlikeli kriptolar bunlar. Yükseliş ne kadar sert oluyorsa düşüşler de bir o kadar sert olabiliyor. O yüzden bence yeni yatırımcının öncelikle daha güvenli kriptolara yönelmesinde fayda var.
Peki Ripple davasında süreç nedir?
Şimdi tabii Ripple davasında XRP yatırımcılarının en çok merak ettiği konu başlığı burası. Öncelikle tabii dava çok uzun süren bir dava olacak. Bunu başta söylemek lazım. 22 Şubat'ta ilk duruşması var davanın. Şimdi biliyorsunuz bu davayı açan SEC geçtiğimiz günlerde SEC Başkanı da değişti. Orada bir değişikliğe gidildi. Ripple tarafında acaba yeni gelen SEC Başkanı bize olumlu bakar mı diye sorular varken yeni gelen isim Gary Gensler her ne kadar kripto paralara olumlu bakan bir isim olsa da Ripple'a, daha doğrusu XRP'ye hiç olumlu bakmadığını biliyoruz.
Yani kripto paralar zaten yapısı gereği bu tarz olumsuz durumlardan çok etkilenen varlıklar. Bir de şimdi XRP'nin başında çok uzun sürecek böyle karanlık bir süreç olduğu için ben açıkçası bu davanın fiyatı hep baskılayacağını düşünüyorum.
Evet.
Zaten XRP merkezi yapısı gereği kripto paraların çok da ruhuna uygun olan bir kripto varlık değil. Yatırımcıların bu dava sürecinde oldukça temkinli olmasında fayda var diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu noktada hemen Onur Bey size söz hakkı vermek istiyorum. Markalara da yönelik tokenlar çıkaracaklarınızı söylediniz. Markalarla beraber nasıl bir gelir modeli öngörüyorsunuz?
Şimdi burada markaların tokenizasyonu, bu loyalty tokenlar, sadakat tokenları, kullanıcılara, müşterilere ödül olarak dağıtılan marka tokenları olduğu gibi aynı zamanda büyük inşaat şirketlerinin gayrimenkullerinin tokenizasyonunun yapılması ve böylelikle toplu bir satış ya da tokenla satış yapılabilmesini sağlayacak bir çalışmamız var. Bununla ilgili de Türkiye'de çalıştığımız çok adı geçecek, yani adı sayılır holdinglerden biriyle çalışıyoruz. Bunu da yakın zamanda açıklıyor olacağız. Gayrimenkul sektörü için iyi bir çözüm olacağını düşünüyoruz. Böyle bir yatırım modelinin aynı zamanda. Bunun dışında tabii tedarik zincirine kadar, sadece marka değil, tedarik zincir takibine kadar ki burada bir enerji santrali düşünün. Enerji santralinin enerji dağıtımında bütün kademelerinde blockchain teknolojisi kullanılıp kayıtlar bunun üzerine yapılabiliyor. Böylelikle farklı firmaların çalıştığı, farklı firmaların üzerinde ortaklaşa çalıştığı enerji dağıtım sistemini blockchain gibi bir teknolojiyle tek bir noktadan takip edip hatasız ve kayıtları değiştirilemez şekilde takip edebiliyorlar. İlerleyen zamanlarda benzeri blockchain projeleri de yapacağız. Burada AVM'lerin, enerji santrallerinin tokenizasyonunun, marka tokenlarının oluşturulması ve bunlarla kripto para yatırımcılarının ve kripto severlerinin pay sahibi ve gelir dağılımına sahip olabilmelerine yönelik çalışmalarımız var. Bu şekilde şu anki çalışmalarımız, evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bu bilgilendirici sohbet için Bitci CEO'su Onur Altan Tan ve kripto para uzmanı Oytun Es'e teşekkür ederek bir kripto parayı daha bugün burada noktalarken kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Güzem Yılmaz Ertem sizlerle birlikte olacak piyasa hattında. Hoşçakalın.